Dostlar hepinize merhabalar. Gündem ile ilgili bir güncelleme yapalım. Trump'tan beklenen açıklama geldi. Çin konusunda endişelenmeyin. Her şey yoluna girecek. Çin başkanı ile sadece kötü bir an yaşandı. ABD Çin'e yardım etmek istiyor. Zarar vermek değil, gerçek bu diye bir açıklama yaptı. Yani Trump geri adım attı arkadaşlar. Biliyorsunuz kripto piyasasına bir atom bombası attı. Çin'e %100 gümrük vergisi uygulayacağını söyledi. Hatta bazı yazılımlarda %30'a kadar vergi uygulayacağını falan söylemişti. Ve Bitcoin 122'lerden 101'lere kadar bir iğne attı ve kripto piyasasındaki özellikle altcoin'lerdeki bütün longçular lik oldu. Tarihin en büyük likidasyonu gerçekleşti. Tam tamına zarar 20 milyar dolar. Bu da arkadaşlar kayıt dışı olan işlemler de var. Yani zararın daha fazla olduğu söyleniyor. Ancak şimdi şuraya gelelim. Bitcoin tabii ki bu haberi alır almaz güzel tepki aldı dostlar. 109 binlerden yükseliş başladı. Yaklaşık 114 binlere kadar, hatta 115 binleri zorladı. Ancak yarın Amerikan borsalarının açılması, artı açılması özellikle Bitcoin'i 117 bin hatta 120'lere kadar taşıyabilir. Özellikle o faciadan nakitte paranız olup düşük fiyatlardan altcoin'leri longlayanlar çok güzel para kazandı ve kazanmaya devam edecek diye düşünüyorum dostlar. Çünkü piyasada her zaman çok büyük yarık diyorum ben. Çok büyük o düşüşlerde, çukur düşüşlerinde genelde biz boğa bekleriz ve güzel bir yükselişin geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bazıları için çok kötü bir şey olsa da, kasalar sıfırlansa da fırsat bekleyenler için aslında çok güzel bir fırsat verdi piyasa. Trump'ın zaten güvenilir bir adam olmadığını biliyoruz arkadaşlar. Şimdi bir öyle açıklama yapıyor, bir böyle açıklama yapıyor. Burada da piyasaları gene karıştırmayı başardı. Ancak işin farklı yönleri var. Bu bir operasyondu. Büyük bir operasyonun hazırlığıydı diyenler de çok fazla var. Büyük bir tasfiye gerçekleştirildi. Kripto dünyasında bir ilk. Kayıp yaşayan arkadaşlar için üzgünüm arkadaşlar. Piyasa hakkındaki güncellemelerim devam edecek arkadaşlar. Short videosu olarak paylaşıyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Hoşça kalın.